Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün minnoş hesabımı yirmi dokuz bin beş yüze kasıyorum şimdi. Yayınlarda falan kastım. Ara ara girdim kastım falan filan. Tabii çok ara ara kastım. Şöyle yarım yamalak hepsini kastım. Şöyle yapsam daha mantıklı aslında. Şöyle yapayım. Şunlar kaldı. altı yüz elli, altı yüz elliden sonra yedi yüzlere başlayacağım. Ama birazcık böyle, e, şey oluyor. altı yüz elli kupayı kasmak birazcık sıkıntı. Randomlarla girince hele, e, biraz zor oluyor. Bana şey çok kolay geliyor.
Time to seal the deal.
E, yedi yüz kupaya kasmak. altı yüz elliden sonrası. Şeyde de mesela, e, sıkıntı ya.
I will end you.
Aksesuarım da yeni çıktı. Oh. <laughs> Aksesuarım da yeni çıktı. Aksesuarım yoktu bu hesabımda. İki düdük değil ya. Böyle yaptıkları için böyle oldu. Birazcık, birazcık canlanalım.
I am swimming in weak sauce.
Aa.
That was a big mistake.
İncecik atışı deli ediyor beni. Dün biraz oynadım bununla ben. Ultimi açtım da orada Lou da var. Tonton gitti galiba. Lou da gitmiş. Nereye gittiler ya? Buraya girdiler mi? Buraya buradaymış Çakalistan ya.
Your peril.
Ha, orada yer yapmışlar kendilerine de. Onunla fingildiyorlar.
Run, run as fast as you can.
Vurdum vurdum.
Sun.
Kendine canlayayım biraz. Allah kahretmesin. Tam zamanda attı ha. Değil mi?
I shall return.
Fren koş. Dondurma beni sakın.
Run, run as fast as you can.
Hayır. Takım arkadaşım bir iki tane vurdum ama adam ultiyi yine attı ya. Şaka gibi. Yine girme. Oo. Güzel. Çocuk dikkatli oynadığı için güzeldi. Bazen şey yapıyorlar ya. E, coşa coşa oynadıkları için bazen sıkıntı oluyor ya. Allah'tan o oynadı şu an. Hemen. Şurayı seviyorum.
Time to seal the deal.
Bu, bu alanı seviyorum ama çok karışıyor burası. Çünkü her yer kutu olduğu için burada. Şimdi nereye gitsek daha mantıklı onu da şey yapamıyorum ki. Birazcık geç alıyor bu şeyi. Dün çıktı benim bu aksesuarım da.
Bak her yer El Primo, El Primo bir şeyler uçup kaçıp şey yapıyor. Takım arkadaşım helalsin be. Vallahi. Hemen şunları ben kasayım. Onun El Primo'su var. Dur. <laughs> Hemen şuradaki kutuyu da alayım. Basarsam hemen böyle olur. <laughs> Hop. Güzel. Bunu hemen kasayım, sonra e, kasacağım birkaç karakter daha var. Takım arkadaşım biraz ayrıldık gibi oldu ama.
Have a free taste of doom.
Atış olmuş.
Run as fast as you can.
Hayır hayır. Ah. Ah takım arkadaşım. Ah keşke gelmeseydi. Onu görmedi çünkü oradakini. <coughs> Onu görmediği için oldu. Yoksa olurdu o işte.
Try some snake oil extract.
Devam ki. Çok az karakterim kaldı. Onlar altı yüz elli muhabbeti bitsin. Şeye başlayacağım. yedi yüzlere başlayacağım da. Menzillileri kasarım belki yine ben burada. Şöyle kutuları hızlı kıran bir karakterle girmek daha iyi oluyor. <coughs> Çünkü malum ben bununla beş saatte şey yapamadığım için.
You will pay for that, dearly.
Takım arkadaşı var mı acaba? Yani orada var mı? O penguş muymuş o?
I shall return. Buy a thousand, get one free.
Hayır ya. Oo.
That was a big mistake.
Oh. <laughs> Oo. Şu takım kanki Toşkom işte kutuları hızlı kıran bir karakter olduğu zaman bununla güzel oluyor. Çünkü bu birazcık tıntıtı tıntıtı.
The reptiles are growing restless.
Penny de mesela güzel kutu kıramaz. Ama Penny mesela şey güzel yapar. E, ikili kutu olursa onu güzel alır. Ama mesela beş yüz metre öteden ateş etmez. Adamlar kutuya geliyor öyle olunca. Ben giriyorum, o geliyor. Böyle değişiriz ya.
You will pay for that dearly.
Panikledi herhalde. Daha çok ateş etmeye başladı. Dynamite var burada.
I will end you.
Ah. Oh, Frank no.
Enjoy your...
Ah, öldüm. Taretini kuracaksan kur artık ya sen de. Çık oradan, çık çık çık. <clears throat> Ben de üzgünüm. Ben de çok üzgünüm.
The reptiles are growing restless.
Yine bir gün nasıl üzgün? Ah! Ah, bu gürültü ne? Oo! Her şeyi mahvettin ama. Şu an şey gürültüsü bu. İnşaat. İnşaat başka bir şey değil. Bunun Dynamite vardı. Öldü herhalde.
Buy a thousand, get one free.
Cephane yok deme. Neden ya? Onlara niye gelmediler acaba? Takım arkadaşlar hep üzgün, hep mutsuz. Çakal. Hem çakal hem uyanık.
Potential satisfaction guaranteed.
Yapıştır. Böyle olsun artık. Çıkış verdim ona bir daha giremiyorum diye.
Try some snake oil extract.
Şu küçük kupaları kasması kolay da şu altı yüz elli beni deli ediyor ya. Ben altı yüz elliyi sevmiyorum.
Sign here with your life.
Şeyi severim. yedi yüze kasak. Oo. Oh. Yani girmez girmez. Ulti mi açmaya çalışıyorsun sen? Ya nereye gitsin, nereye şey yapıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Adam bütün kutuları topladı ya. Böyle işte yani ben bunu sevmiyorum işte ya. Bu kadar gerzek gerzek oyun oluyor yani. Saçma sapan. Ben de o yüzden sevmiyorum. Neye döneceğim size? Bana yapıyorsanız dönmeyin. Dayısını tuttu. Bir var, bir maşallah.
Run, run as fast as you can.
Ben bununla da şey yapamıyorum ki.
Takım arkadaşı tutması ya. Vallahi billahi. Bir kupa düşesim yok da bu beni bırakmayacak ya. Bıraktı hayret. Ya gerçekten çok tuhaf oynuyorlar ya.
Run, run as fast as you can.
O yüzden de çok sıkıntı. Çok. Ya böyle random falan takım arkadaşlarına güvenip de iş yapılmaz yani. Kalkan süresi de iyi ya. Vallahi iyi. Şimdi bunu da kastım. Güzel. Bu da bitti. <clears throat> Ben bunları daha kasmamıştım, basmamıştım.
Sign here with your life.
Öyle duruyorlardı falan filan. Sonradan şey yapmaya başladım işte, kasmaya başladım. Yayınlarda falan bunları kasıyorum hep. Şu üç kaldı. Sadece üç tane kalmış ya. İyi. Yarım yarım da kastım. <laughs> Yayınlarda bir maç bir maç falan girip de kastım da oldu. Bunları yedi yüze yuvarlayacağım. Şu menzilli olan karakterleri yuvarlarım diyorum. Şu Sandy'nin diğer yıldız aksesuarı da çıktı biraz önce.
Calm down, everyone.
Şuradaki minnoş kutudan. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bye.